Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda A bir Royale Pass'la beraber güncelleme de geliyor biliyorsunuz. Neyse, yeni materyaller geliyor. Bunları anlatmıştım size. Ee, biliyorsunuz böyle sarı materyaller on tanesi bir tane falan filan yapıyor. Bunları tekrar söylemeye gerek yok. Ama bu materyalleri arkadaşlar ücretsiz alma ihtimalimiz var. B P ile değil kesinlikle. Aklınıza o gelmesin. İşte B P ile mi alacağız abi, seksen bin B P olayı falan var ya, o, o değil yani. Ama bugün ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir e, üzerine konuşacağız. Siz de yorumlarınızı yazarsınız. Bu videodan önce de arkadaşlar kanalda on U C yoldaş alma videosu çekmiştim, taktiği daha doğrusu. Ya biz bunu yaptık. Daha doğrusu ben yaptım, direkt çıktı. Yapanlar da varmış. Onu da sonradan öğrendim ve çıkıyor arkadaşlar. Ama tabii şansınızı arttırıyor. Yani direkt çıkmayabilir. Mesela günün ilk on U C'siyle deneyin diyorum bunu yaparken. Mesela bugün çıkmadı, yarın çıkabilir. Veyahut da beş gün sonra çıkabilir. Ama yani şöyle söyleyeyim size, yirmi gün bile on U C harcayıp yirmi günde bile çıksa maksimum iki yüz U C'ye çıkartmış olursunuz. Yani yine çok ucuza çıkartmış olursunuz arkadaşlar. Bugün ona şey yapacağız. Yani arkadaşım bir de demiş ben bu işte abi sen şu kadar açmışsın, işte şans artmış falan filan. Alakası yok bence. Neden derseniz. Çünkü ben zaten iki tanesini sadece parçacık satın alarak aldım. Yani çıkmadı abi hiç. Hiç çıkmadı. Hep parçacık biriktirdim. O şekilde aldım. Yalnız dün dedim şu taktiği deneyeyim. Arkadaşım biri söyledi. Tek de çıktı yani direkt. Kamuflajının ikincisi. Sonra da seksen parçacığa dönüştü falan filan. Neyse arkadaşlar birkaç tane de yorum var. Onlardan da göstereceğim size. Şöyle bir hemen popülerliklere bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum. Hemen şöyle Exe Rooster, T R Katliam. Aynı. Başkaları yok. <laughs> İkisi beraber atmış herhalde. Neyse. Hemen şöyle bir birkaç mesaj var. Bugün atılmış videonun altına. Normalde diyorum ki gece üçten sonra yapın. Ama adamlar bugün açmış. Çıkaranlar yine var. elli U C ile dört defa çevirdim. İndirim kuponu varmış demek ki. Bir paraşüt çıkardım. Bir de drop içinde olan yoldaşı çıkardım diyor. O taktikle. Çok iyi. Allah çarpsın denedim. Yeşil kamuflajlı verdi. Abi çok teşekkür ederim. Abi on U C'ye mumya pet çıkardım. Oyundaki ismim Ahmet Yusuf otuz bir altmış bir. Beni arkadaş olarak ekle. Tamam, ekleriz. E, bu arkadaşın şeyine bir bakalım. İsmini yazmış. Bakalım yol çıkardıysa herhalde yoldaşı da koymuştur diye tahmin ediyorum şeyini. Yani aramalardan bakalım abi. Ahmet Yusuf otuz bir altmış bir. Var mı biri? Var. Aha var abi. Yanında yoldaşı da var.
Yani arkadaşlar tavsiye ederim çıkartmak istiyorsanız. Ha şunu yapmayın abi, işte son U C'mde ona harcadım çıkmadı, ne yapacağım? Ya, zorlamıyorum kimseyi ama dediğim gibi ihtimal yüksek. Yani böyle rastgele açmaktansa böyle açın, şansınızı böyle deneyin derim. Neyse arkadaşlar, hemen olayımıza geçiş yapıyoruz. Şimdi hemen şöyle bir videoyu bir göstereyim size. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ekrandaki bu pala mıdır neyse artık oyuna geliyor. Ve bize Royal Pass'ta geliyor. Yükseltilebilir geliyor. dört seviye geliyor. Öldürme mesajı falan filan var. Yalnız bunu yükseltirken arkadaşlar bu ikinci materyal var ya, parçacık topladığımız. on tanesi ana materyal yapıyordu. Onlardan biriktirip yükseltiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama ve lakin bunları nereden bulacağız? Şöyle bakarsak. Tabii son seviyesini göremiyoruz burada. Son seviyesi ama yani şey aynı gözüküyor yine. Değişen bir şey olmuyor burada. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ondan on tanesi bir tane bundan yapıyor değil mi gençler? Şuradan göstereyim dur. Şurada dikkat ederseniz bak. Arapçasından. Orada on tanesi bir tane yapıyor diyor ama hemen altından Royal Pass seçeneği var. Bunu görünce benim aklıma direkt şu geldi. Bu materyaller yeni materyaller arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ve yarımdan da yarım. Kaç yarım? Onda biri oluyor yani. Çok böyle değeri diğerine göre düşük materyaller. Ve Royal Pass'ta yönlendiriyor. Demek istediğim şu. Büyük bir ihtimalle biz bu materyalleri bana göre Royal Pass'ın içinden ya R P sandığından veyahut da arkadaşlar yani yüz seviye olduğu için oralarda bize bunlardan verecek diye düşünüyorum. Benim fikrim Royal Pass'ı eklediği için arkadaşlar. İsterseniz de herhalde harcamayıp on tanesini biriktirip bir tane ana materyal yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bu tamamen benim kendi görüşüm arkadaşlar. Çünkü başka bir bilgi yok önümüzde. Hani görebileceğimiz ama Royal Pass olayını ilk defa görüyoruz. Yani şu şekilde Royal Pass'ta atma olayını. Öyle olunca dedik ki herhalde tamam. Bunu zaten o palada kullanabiliyoruz. Ondan dolayı sanki Royal Pass'tan bu küçük materyalleri toplama ihtimalimiz olur diye düşünüyorum. Yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Bu bilgi de böyleydi. Bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Hadi bakalım. Bunlar ayaklanamadı herhalde.
Nice shot!
Expired!
Abi. Helal lan. Hadi be, boşaltmış adam. Hadi bakalım.
Let's go.
Bunlar gelmedi mi ya? Çatı. Biliyorum. Yanarsın.
No mercy!
Ah be, ne ara geçtin? Oha, iki kişi miydiniz?
Alt kat mı? Ya arkadaş nasıl düşmüyorsun ya? Bir düş ya. <laughs> Bu adam da var ya başa bela. Bir buradalar. Helalsiniz be. Lazım. Kaç elleri başıma belli oldu bu adam benim.
Dead! Clear!
Son bir. Oh. Helal. Güzel bitti. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.